Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve tevekkel alallah ve kefâ billahi vekîlâ. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde İslam'da en önemli kavramlardan birisi olan tevekkül kavramını işlemeye çalışacağız. Allahu Teala şimdiden tesirini kalplerimize, gönüllerimizde halk eylesin, yarasın. Değerli müminler, tevekkül vekele kökünden veya vekalet kökünden gelmektedir. Kur'an-ı Kerim'de 58 ayette 70 defa geçmektedir değişik kalıplarla. Yani bir ayette, bazı ayetlerde birden fazla geçmektedir. Peki ne demektir tevekkül? Bir işi tamamen birine havale edip ısmarlamak, teslim olmak, dayanmak, güvenmek, itimat etmek, kaderin hükmüne razı olmak, işlerini ilahi iradeye terk etmek, havale etmek. Bir diğer mana, gerekli tedbirleri alıp sonucu Allah'a havale etmektir değerli kardeşlerim. Toparlayalım. Maddi ve manevi sebeplerin hepsine başvurup ve alınması gereken bütün tedbirleri alıp yapacak başka bir şey kalmayınca Allah'a güvenip dayanmak ve gerisini ona bırakmak demektir tevekkül kıymetli müminler. Bu kökten Allahu Teala'nın Esmaül Hüsna'sından birisi olan El-Vekil kelimesi ismi azamı gelmiştir. O da nedir? Allah'a güvenen, Allah'a dayanan kullarına kefil olandır. Sonsuz manada güven verendir. Kendisine güvenene kefil olan, onu koruyan, koruma konusunda da mutlak manada otorite olandır değerli kardeşlerim. Peki tevekkül nedir? Kur'an-ı Kerim'de geçen ayetlerde tevekkül değişik manalarda görüyoruz. Onlardan birisi tevhid demektir. Yani vekalet konusunda Allah'a şirk koşmamak, tevhid sadece Allah'a tevekkül etmek, sadece vekil olarak onu bilmek demektir, kabul etmek demektir.
Ahzab suresi 3. ayet-i kerimesinde ve tevekkel alallah, Allah'a tevekkül et ve kefa billahi vekile, vekil olarak Allah yeter diye bizlere Rabbimiz buyuruyor. Bir diğer mana umuttur. Umut. Değerli kardeşlerim, Hazreti Peygamber Hazreti Ebu Bekir'le beraber Sevr mağarasında beklerlerken tabi Hazreti Ebu Bekir'in endişesi üzerine Peygamber Efendimiz La tahzen innallaha ma'ana, endişelenme, hüzünlenme, Allah bizimle beraberdir buyurmuştur. Ve değerli kardeşlerim, tevekkülün, Allah'a güvenmenin, dayanmanın nasıl olması gerektiğini bizlere göstermiştir. Bir diğer mana moraldir. Bir diğer mana değerli kardeşlerim azimdir. فَاِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ. İşte bir işe koyulacağın zaman Allah'a tevekkül et. Huzurdur, saadettir, şükürdür değerli kardeşlerim. Bir diğer manası güçtür. Enfal suresi 2. ayeti kerimesinde İnnemel mu'minûnellezîne izâ zükirallâhu vecilet kulûbuhum. Müminler o kimselerdir ki Allah anıldığı zaman bu onların kalplerini ürpertir, kalpleri ürperir. Ve izâ tuliyet aleyhim âyâtuhu, Allah'ın ayetleri, onun ayetleri kendilerine okunduğunda, tilavet edildiğinde zâdetum îmânen ve alâ rabbihim yetevekkelûn. Bu onların imanını artırır ve onlar sadece Rablerine tevekkül ederler, sadece Rablerine güvenirler demek değerli kardeşlerim. Bir manada sabırdır tevekkül. Evet, buna benzer Kur'an-ı Kerim'de değişik manalarla beraber tevekkül kelimesi kullanılmıştır. Peki tevekkül değerli müminler ne değildir? Allah'a ait olanları başkasıyla paylaşmak değildir. Tedbirsizlik, tembellik, üşengeçlik, sorumsuzluk, tereddütlere kapı açmak, sebeplere saplanmak değildir. Pazarlık yapmak, bahanelere sarılmak, vazgeçmek değildir değerli kardeşlerim. Yine sadece darlıkta ve yoklukta Allah'ı hatırlamak da tevekkül değildir. Allah'ı hatırlamak hem darlıkta, yoklukta hem de genişlikte ve bollukta olması gerekmektedir. Bu manada Hz. İbrahim ateşe atılacağı zaman Hasbunallahu ve ni'mel vekil demiştir.
Bize Rabbimiz yeter, o ne güzel vekildir. Yine Allah Resulü ve onun ashab-ı kiramı da, ashabı da bir savaş öncesinde onlar da yine hasbunallah ve ni'mel vekil ifadesini kullanmışlardır. Biz Allah'a dayandık, Allah bize yeter, o ne güzel vekildir değerli kardeşlerim. Tevekkül kelimesi bazı kelimelerle beraber olursa İslam'da gerçek anlamını kazanır kıymetli müminler. Onlardan bir tanesi harekete geçmek demektir. Harekete geçmek, çalışmak, üretmek, gayret etmek demektir. Allahu Teala tabi El-Kadir ismi şerifiyle kainata bir takım kanunlar, kurallar, sünnetullah, adetullah denilen kurallar koymuştur. Dolayısıyla insan da bu kurallara tabidir. Yine Allahu Teala Er-Razzak'tır. Rızıkları verendir, rızkı verendir, rızka kefil olandır. 90 küsür ayet-i kerimede rızık kelimesi Kur'an-ı Kerim'de geçmektedir ve Allah'ımız rızka kefil olmuştur. Ama değerli kardeşlerim, işte bu adetullah'a, sünnetullah'a uygun olarak insanoğlu ne yapacak? Ne yapacak? Kaderi bilemediği için çalışacak, gayret edecek, harekete geçecektir ve rızkını aramaya koyulacaktır. Hazreti Ömer vasıtasıyla gelen bir hadis-i şerifte Allah Resulü bizlere şöyle buyuruyor. لَوْ اَنَّكُمْ كُنْتُمْ تَوَكَّلُونَ عَلَى اللّٰهِ حَقَّ تَوَكُّلِهِ لَرُزِقْتُمْ كَمَا تُرْزَقُ الطَّيْرُ تَغْدُو خِمَاسًا وَتَرُوحُ بِطَانًا. Yani siz gereği gibi Allah'a tevekkül etmiş olsaydınız, tıpkı sabahleyin kursakları boş olarak çıkıp akşam doyarak gelen kuşların rızıklandırıldığı gibi rızıklandırılırsınız. Değerli kardeşlerim, bu hadis-i şeriften tevekkülün nasıl olması gerektiğini biz anlıyoruz. Şöyle ki, buyuruyor ki Allah Resulü, ey Müslüman, sabah oldu, sabah, çık dışarı, bu bereketli vakitleri harcama, değerlendir. Güneşi üzerine doğdurmazsan, rızkının peşinde koşarsan ve helalinden kazanmaya çalışırsan, zaten Allah o rızkı sana verecektir, seninle buluşturacaktır. Yeter ki sen harekete geç, yeter ki sen adım at değerli kardeşlerim. Yine Hazreti Enes'ten gelen bir rivayette Allah Resulü Kişi evinden çıkarken Bismillahi tevekkeltu alallah, la havle ve la kuvvete illa billah. Allah'ın ismiyle ona tevekkül ettim. Ondan başka, Allah'tan başka hiçbir güç, hiçbir kuvvet, hiçbir otorite yoktur diyerek çıkarsa, işte şimdi sana rehberlik edilir, ihtiyaçların karşılanır ve korunursun. Hüdite ve küfite ve vukite diye seslenilir, nida edilir. Bu hadisi şerifin açıklamasında Abdullah Et-Tüsteri Hazretleri diyor ki, tevekkül peygamberlerin hali, çalışmakta sünnetidir. Peygamberlerin hali üzerinde yaşayan sünnetini terk edemez, terk etmemelidir. O hal üzere olabilmek için sünnetin takip edilmesi ve dolayısıyla değerli kardeşlerim, buradaki tevekkül sahibi olabilmek için çalışmak gerektiğini bizlere Abdullah Tüsteri Hazretleri ifade ediyor. Abdullah İbni Abbas Hazretleri Bakara suresi 197. ayet-i kerimenin sebebi nuzulünü açıklarken, ki o Peygamber Efendimizin amcasının oğludur ve tercümanul Kur'an olarak bilinir. Ve tezevvedu fe inne hayra zâdit tekva, bu ayet-i kerimenin iniş sebebi olarak şöyle ifade ediyor. Yemen'den hac için bir kafile geliyor ama onlar hazırlıklarını yapmamışlar. Mekke'ye gelene kadar azıkları bitiyor ama Mekke'de hiçbir şeyleri kalmayınca dilenmeye başlıyorlar ve buna şahit olan, bunu gören Peygamber Efendimiz de üzülüyor. İşte bu hadise üzerine bu ayet-i kerime geliyor. Azık edinin ve bununla beraber şunu da bilin ki azıkların en hayırlısı takva azığıdır. Akıl sahipleri bana takvalı olun diye ayet-i kerimenin devamında bizlere tedbir almanın, harekete geçmenin, çalışmanın gerektiğini Rabbimiz bildirmektedir değerli kardeşlerim. Hazreti Ömer'in hilafeti zamanında da Yemenli birkaç kişi, bir heyet geliyor. Gece gündüz camideler, camiden, mescitten çıkmıyorlar. Nafile namaz kılıyorlar, zikir yapıyorlar, tesbihat yapıyorlar. Hazreti Ömer kendilerine siz kimlersiniz diye sorduğunda biz mütevekkilunuz, yani Allah'a güvenenleriz, tevekkül edenleriz diye cevap verdiğinde Hazreti Ömer onlara diyor ki siz mütevekkilun değil, müteekkilunsunuz. Gerçek manada tevekkül eden tohumunu yere atıp sonra tevekkül eder. Yani harekete geçer, yani çalışır, gayret eder diyor. Bu onların anladığı manadaki tevekkülün İslam'a aykırı olan bir tevekkül anlayışı olduğunu ifade etmiş oluyor değerli kardeşlerim. Tebük seferinde bir sahabi mola yerinde, her mola yerinde nafile ibadet yapıyor, namaz kılıyor, zikir yapıyor ama başka bir şeyle meşgul olmuyor. Tabi bu Peygamber Efendimizin dikkatini çekince arkadaşınız ne yapıyor, ne yapıyor diye soruyor. Onlar da ya Resulallah bu kardeşimiz işte böyle. Peki onun yemesi içmesi kime ait, ne şekilde onu hallediyor, işini hallediyor diye sorduğunda ya Resulallah biz ona yardım ediyoruz, destek oluyoruz diyorlar. Allah Resulü diyor ki siz ondan daha hayırlısınız değerli kardeşlerim. Tevekkül deyince bir başka kavram tedbir kavramı. Kim hakkıyla tevekkül ederse cennete girer diye buyuruyor Peygamberimiz. Bunu işiten bir kişi diyor ki ya Resulallah devemi bağlayayım da mı tevekkül edeyim yoksa salıvereyim de mi tevekkül edeyim? Allah Resulü de deveni bağla sonra tevekkül et diye bizlere buyuruyor kıymetli müminler. Bir diğeri sebeplere sarılmaktır değerli kardeşlerim. Sebeplere sarılmakla beraber tevekkül bir anlam kazanmaktadır. Bunun en güzel örneğini biz Peygamber Efendimizin hicretinde görüyoruz. Allah Resulü ve Hazreti Ebubekir beraber hicret ediyorlar. Hicret esnasında deve hazırlıyorlar. Peygamber Efendimiz gece yola çıkıyor. Bir taktik gereği gece yola çıkıyor. Sevr mağarasına gidiyor. Kuzeye gitmesi gerekirken güneye gidiyor ve onların izini kaybettirmek üzere Amr bin Fuhayre davarını onların yolu üzerinde otlatıyor. Hazreti Esma onlara hem azık getiriyor hem bilgi getiriyor. Hazreti Ebu Bekir'in oğlu Abdullah, küçük Abdullah da Mekke'den aldığı haberleri, bilgileri, istihbaratı Hazreti Esma'ya, o da Peygamber Efendimiz'e bildiriyor. Ve değerli kardeşlerim, Medine'ye giderken de bir müşrik olan ama çok iyi bir kılavuz olan Abdullah'la beraber gidiyorlar. Sevr mağarasında beklerken tabi bütün tedbirler alınmış, bütün vesileler, bütün sebepler kullanılmış ama Mekkeli müşrikler mağaranın ağzına gelince, mağaraya kadar gelince Hazreti Ebu Bekir endişeleniyor. Bunun endişesi üzerine Peygamber Efendimiz üzülme, Allah bizimle beraberdir diye buyuruyor. Biz sebeplere sarıldık, harekete geçtik, tedbirimizi aldık. İşte bizim son noktamız, dayanacağımız nokta, güveneceğimiz yer Rabbimizdir, Allah'ımızdır. Artık iş Allah'ımıza kalmıştır diye buyuruyor değerli kardeşlerim. Bu manada Peygamber Efendimiz'den, ashabtan çok örnekler verebiliriz kıymetli kardeşlerim. Şüpheleri kaldırmak, Allah'a karşı olan şüpheleri kaldırmak, bu da tevekkülle alakalı önemli kavramlardandır kıymetli müminler. Değerli kardeşlerim, bir şeyi ifade ederek sohbetimizi bitirelim inşallah. Türkiye'mizde 1500 kişi arasında tevekkül kavramı anket çalışması yapılıyor. Soruluyor, 25 yaşın altındakiler tevekkülün ne olduğunu bir büyük çoğunluğu bilmiyor. 25 yaşının üzerindekiler de tevekkülü yanlış manada, İslam'ın istemediği manada biliyorlar. Allah-u Zülcelal Hazretleri bizleri tevekkülü yanlış olarak bilenlerden değil de tam manasıyla bilip, çalışıp, gayret edip, harekete geçip, sebeplere sarılıp ve son nokta olarak da artık iş bizden çıktığı noktada da işi Allah'a havale edenlerden eylesin değerli müminler. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.